İzole kök toplamanın avantajları nelerdir? Bu işlemin birçok avantajı vardır. Tamamen doğal sonuçların alınması, çok az kanamanın olması, gözle görülür bir yara izi oluşmaması ve hastaların daha kısa sürede iyileşmeleri bu avantajlar arasındadır. İzole kök toplama işleminde hiç bıçak ya da bistüri kullanılmaz. Kafa derisinde kesi yapılmadığı için hastalar yaşamları boyunca kafalarını tıraş etme seçeneğine sahip olurlar. Bize ulaşmak için hemen şimdi aşağıdaki bağlantıya tıklayın.